Efendim iyi günler. Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Kolay gelsin hepimize. Bu yoğun tercih sürecinde koşturmaca devam ediyor tüm hızıyla. Şimdi çok beğendiğim, takdir ettiğim, naçizane söylüyorum tabii ki üniversitelerimiz her zaman bizden büyüktür. Biz onların küçük bir parçasıyız. Özyeğin Üniversitesi'nin çok değerli iki öğretim üyesi bizlerle birlikte ve e, üniversiteyi beğendiğim gibi şimdi iki tane bölümü, mesleği sizlere tanıtacağız. Onları da ben çok beğeniyorum. Aslında o bölümler hani geleceğin meslekleri dersiniz ya, ben e, gerçi meslekte geleceği hani savunan kişiyim ama bu mesleklerde yükselmek de sıçramak da çok kolay olan mesleklerden bir tanesi. Ama kolayın yolu tabii ki istemek, çalışmak, donanım sahibi olmak, bunları da belirtmek e, gerekir. Değerli konuklarımız Özyeğin Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Otel Yöneticiliği Bölümünün Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Sayın Aydın Beyhan hocamız bizlerle birlikte. Efendim şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler.
Diğer değerli konuğumuz da gençler tarafından çok popüler olan, çok e, beğenilen mesleklerden biri Gastronomi Bölümünün Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Sayın Aylin Alsaffar hocamız da bizlerle birlikte. Efendim şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Ee, ikisi de sanki böyle bir hizmet sektörü gibi, doğru değil mi? Gibisi yok herhalde.
Gibisi yok.
<laughs> Ve kendi aranızda da hani e, şey çok fazla böyle girişkenlik, e, gastronomi ve otel yöneticiliği birbirinden ayıramayız herhalde bunlar, değil mi?
Direkt olarak hizmet sektöründeyiz. Kesinlikle. Yani kardeş programlarız. Meslek olarak da zaten kardeş meslekleriz desek çok yanlış olmaz herhalde.
Olmaz. Peki Aylin Hocam, hani gastronomi dendiği zaman böyle benim yiyecekle içecekle çok işim yok zaten, belli oluyor da <laughs> e, mutfak sanatları hemen çağrıştırıyor. Bu ifade doğru mudur gastronomide?
Ee, bölümümüzün ismi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü olmakla birlikte programın içeriğine bakıldığı zaman hem gastronomi yani mutfak dersleri hem biraz gıda bilimi ve beslenme e, ve bunun yanı sıra, yanı sıra restoran işletmeciliği ile ilgili e, finans, muhasebe, pazarlama, e, yönetim muhasebesi, insan kaynakları yönetimi gibi restoran işletmeciliği ile ilgili e, derslerimiz de var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Güzel. Çok iyi. Hı hı. Hı hı. Yani her şey var içinde, değil mi?
Dolayısıyla hem profesyonel şef yetiştirmeyi doğrudur.
Hem mutfak kısmı var, arka kısmı, hem ön kısmı, her şeyini bilen, değil mi?
Evet doğru.
Çok güzel. Hı hı.
Hem de restoran işletebilecek kişiler yetiştirmeyi amaçlıyoruz.
Hı hı.
Bizim programımızın şu anda mevcut diğer programlardan farkı bu.
Ne kadar? Ee, bir de e, yani bildiğim kadarıyla hani bu yönetim kısmı diğer bölümlerde yok. Mesela gastronomi ve mutfak sanatları diye geçiyor. Sizde değil mi?
Genelde öyle geliyor.
Genelde o şekilde.
Gastronomi ve mutfak sanatları olarak geçiyor ama dediğim gibi hem otel yöneticiliğiyle de birlikte olduğumuz için yöneticilik vasfını öğrencilerimizin e, geliştirmeye çok çalışıyoruz ki gelecek vermek için onlara.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Ee, bir de bu hani sanatın, gastronominin, otelin içinde, işletmenin içinde olduğunu varsayarsak Mükemmel olur değil mi hepsi?
Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Hı hı.
Zaten bu yüzden e, kardeş bölüm dememizin sebeplerinden bir tanesi de o.
Tabii. Hı hı hı.
E, öğrencilerimiz çok kolay başka bölüm, yani yan bölümlerde yan dal yapma imkanlarına da sahip oluyorlar beraber olduğumuz için.
Hı hı. Hı hı. Peki otel yöneticiliği, e, hani ben genç olsam şimdi meslek seçiyor olsam asıl seçeceğim dallardan bir tanesi. Hani bunda tabii ki etik, ahlak son derece önemli. İşi sevmek önemli. Bilgi de önemli. Yabancı değil. Bunlara sahip olduktan sonra sevdiğim bir dalsa da tutmayın, hani yükselmesi de çok kolay. Bir de sınırları yok herhalde, değil mi?
Çok doğru söylüyorsunuz. Ben bütün öğrencilerime ilk söylediğim şey öncelikle insana hizmet etmeyi seviyor olmaları başta.
Düstur edineceksin.
Ona kesinlikle bundan zevk alıyor, haz duyuyor olmaları çok önemli.
Değil mi? Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
Onun üzerine dediğiniz gibi İngilizceyi tartışmasız bir şekilde oturtması lazım. Üzerine ikinci bir yabancı dil ki bu son derece değerli. Daha sonra uluslararası profesyoneller oluyorlar. Ben hep kendilerine onu söylüyorum. E, meslek öyle bir meslek ki birçok alanda, birçok ülkede e, uygulanabilecek bir iş. Daha sonra belirli bir süre yurt dışında geçirdikten sonra Türkiye'ye bayağı üst düzey noktalarda gelebilmeleri arzu ediyorlarsa zaten mümkün.
Sonra kazancı da iyi. Kültür, yani farklı kültürleri tanıyacak, değil mi?
Muhakkak.
Marka yapacak.
Yani şu örneği veririz biz genellikle. Bir beş yıldız otelin genel müdürü genellikle tesiste yaşar.
Tabii.
Yemek masrafı yoktur.
<laughs> Barınma masrafı yok.
Ee, eşi son derece genelde eğer bayansa mutludur.
<laughs>
Ütü diye bir derdi yoktur.
Ama oraya gelebilmek için de tabii ki e, çok e, çalışmak gerekecek.
Çok çalışmak lazım.
Çok şey yapmak gerekecek, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani kolay olan işler değil bu.
Peki üniversite burada ne katıyor? Mesela Özyeğin Üniversitesi tamam marka olarak çok değerli bir marka ama eğitim olarak ne katıyorsunuz mesela?
Ağırlıkla bence vizyon katıyor. Vizyon katması çok önemli.
Hı hı.
Ee, meslek öyle bir meslek ki üniversitede tek başına öğrenilebilecek bir meslek değil.
Hı hı.
Muhakkak pratikle desteklenmesi lazım.
Kesinlikle.
Ee, bunun yanı sıra üniversite çıkışlı vizyon sahibi öğrenciler diğer e, profesyonellerden üç kat dört kat daha hızlı ilerleme imkanına sahip oluyorlar.
Hı hı. Tabii ki.
Temel espri bu.
Hı hı.
Bir de e, bizim programımızda da var olan birkaç ders, müzik diye bir dersiniz var.
Hı hı hı.
Hmm, güzel sanatlar diye bir dersiniz var.
Ne güzel. Hı hı.
Bunların sebebi e, sadece otelci yetiştirmek yanı sıra bu insanın kültürlü olması lazım ki beş yıldızlı otelin içinde kendini garip hissetmesin veya orayı bir ev olarak görebilmesi önemli.
Tabii ki. Ne güzel. Ya da gelen sanatçı da olabilir. Öyle değil mi? Ee, hani onunla da bir şeyler konuşmalı, ona da bir şeyler sorduğu zaman cevap verebilmeli.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu gastronomi de bir sanat, değil mi?
Doğru. O da bir
Sizde de o resim herhalde ortak derslerdir bunlar, değil mi?
Evet, e, müzik, resim dersimiz yok da e, sanat tarihi ve müzik dersimiz var.
Hı hı.
E, sizin sorunuza, deminki sorunuza istinaden ne katıyor derken e, üniversitemizde bölüm içinde, yüksekokul içinde bulunan e, mekanlarımızdan da ben burada bahsetmek istiyorum.
Hı hı hı. Üniversite. Hı hı. Hı hı hı.
E, gurur duyuyoruz çünkü biz de yeni e, yapıldı.
Hı hı hı.
Geçen sene biz kullanmaya başladık.
Hı hı.
E, beş tane mutfağımız var.
Hı hı.
yüz on kişilik bir restoranımız var. Banket salonumuz var. Ee, yine bu restoranın içinde özel yemek odamız var.
Hı hı.
En son teknolojiyle e, oluşturuldu. Bunların yanı sıra e, bir de şeyimiz var, e, otel odalarımız var. Herhalde Aydın Bey onlardan bahsedecektir size.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla yerinde uygulamalı e, master şeflerle ve şeflerle, tabii mutfak derslerinden bahsediyorum.
Hı hı.
E, bunları öğrencilere birebir en son teknolojiyle onların kullanmalarını sağlıyoruz.
Peki şunu merak ediyorum. Hani gençler gastronomiye çok meraklılar. Orada onların merakını hani e, kışkırtan nedir?
E, içlerinden geliyor. Yani biz herhangi bir şey yapmıyoruz. Zaten geldikleri zaman da şey yapıyoruz. Yani bizim e, öğrenci kabul şeklimiz biraz daha farklı diğer e, bölümlerden.
Hı hı.
E, ve ilgisini ve birazcık da bilgisini ölçmeye çalışıyoruz. O kişinin içinden geliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, gerçekten öğrencinin e, ilgili ve bilgili olduğunu anladığımız zaman da e, bölüme kabul ediyoruz.
O zaten gözlerinden belli oluyor herhalde, değil mi?
Evet, zaten gözlerinden ya da konuşmasından belli oluyor genelde öğrenci.
Şimdi e, gastronomi e, bölümü özel yetenek de alıyor, değil mi?
Doğrudur, doğrudur.
Peki e, onun sınavları ne zaman ve kaç puan ve üstü başvurabilir?
Hemen bilgilendireyim. Çok soruluyor bu bize. Ee, ön kayıtı alabilmemiz için Y G S sınavından yüz seksen ve üstü almış olması gerekli. Ön kayıtlarımız başladı. Ee, on dokuz Temmuz'a kadar devam edecek. Bu ayın başında başladı. on dokuz Temmuz'a kadar devam ediyor. Ee,
Yani lisans başvuruları bitince sizinki başlamış olacak esas.
doğrudur. Evet ve onun dışında biz öğrencileri e, bir e, özel yetenek sınavına tabi tutuyoruz. Bu yazılı bir sınav. Daha sonra mülakata alıyoruz. Üç kişilik bir jürinin karşısında işte dediğim gibi biraz ilgisini ve bilgisini ölçmeye çalışıyoruz. Ve daha sonra puanlarını harmanlayıp bir sıraya diziyoruz öğrencileri.
Peki o yazılıda veya mülakatta hani bir yemek yapmadır, yemek sunmadır, ondan sonra bir hani o sofra dizaynıdır, bunlar da dahil midir yoksa hocam onları daha sonra öğreteceğiz, biz burada başka bir şey mi öğretiyoruz?
Onları daha sonra öğreteceğiz hı hı. diyoruz ama yine de öğrencinin verdiği yanıtlara göre biraz sorgulamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani ne bileyim, diyelim ki öğrenci Mersin'den geliyor. O zaman diyoruz ki bakalım, söyle bakalım Mersin'in nesi meşhur?
Hı.
Ve bir şey söylüyor. Diyoruz ki peki o nasıl yapılıyor?
Bilecek.
Bize biraz anlatır mısın gibi sorgulamaya çalışıyoruz.
Peki Aydın Hocam şey oluyor mu mesela o e, turizm işletmeci, otel yöneticiliğini istiyor ama diyor ki ya ben yatak yapmak istemiyorum, <laughs> sevmiyorum. Ya da ne bileyim ben tuvaleti, banyoyu temizlemek istemiyorum. Oluyor mu yoksa bu işin bir parçasıdır yani olur olmazı olmaz bence burada.
Yani buraya gelirken not almışım kendime. Ben şöyle diyorum, ayakları yere basan mezunlar vermek istiyoruz. Bunun evet. amacı şu, e, sektör, meslek, e, hizmet odaklı. Yani ben elimi sıcak suya sokmam diyen bir arkadaşın bizde de çok...
E, yok öyle bir şey olmaz. Bu işin bir parçası zaten, değil mi?
Evet, daha sonra muhasebe bölümünde çalışabilir veya insan kaynaklarında olabilir ama otelin operasyonun özünde var.
Tabii.
Ondan dolayı hocamın biraz evvel bahsettiği tesislerde bizim dört tane de otel odamız var.
Bunları e, Türkiye'deki yıldız oteller kendi e, markalarının odalarını bir fiil yaptılar. Hı hı. Bir tane de boş otel odası.
Yani birebir oteldeki odanın aynısı.
Aynen öyle, bir şehir oteli, bir e, tatil köyü oteli, bir de e, suite otel. Bir tane de boş odamız var ki burada tasarlama yapacak öğrenci. Hı hı. Malzeme nasıl alınır, e, odada değişik ışık sistemleri nasıl etkilenir? Bir nevi otel laboratuvarı. Yani uygulamayla beraber olması lazım. Bu bizim için çok önemli. Zaten eğitimin İngilizce olduğunu söylemeye çok fazla da değinmedim ama yabancı öğrenci sayımız çok olduğu için bizim için bir, bir zorunluluk.
Gerek. Hı hı.
Bir de çok sizden kısacık bahsettiğiniz için söyleyeceğim. Bizim ismimiz otel yöneticiliği, turizm otelcilik değil.
Hı hı. Ha, şimdi onu da soracağım. Yani bu ad altında kılavuza da baktığınız zaman çeşitli varyasyonlar var.
Evet.
Bunların gerçekten birbirinden çok farkı var mı, yoksa hepsi sonunda gene aynı kapıya mı çıkıyorlar?
Doğal olarak belirli farklar var.
Hı hı.
Bizde bu bir stratejik tercihti.
Hı hı.
E, otelcilik ismini e, kenara koyarak, e, otel yönet, daha doğrusu turizmi kenara koyarak hı hı. otel yöneticiliği yapmamızın temel sebebi e, seyahat işletmeciliği dersleri, genel turizm derslerinden sistemi biraz ayıklayabildik ve dolayısıyla otelciliğe odaklanma imkanımız oldu.
Evet, anladım. Yoğunlaştık, odaklaştık.
Burada bizim bir e, kurulduğumuzdan itibaren hı hı. danışma kurulumuz var. Hı hı. Sektör danışma kurulu. Onun çok büyük katkıları oluyor. Bu sektörde duayen insanlardan oluşan ve yılda iki kere toplanan bir kurul hı hı. bizi yönlendiriyor. Programda neler yapmamız konusunda fikirler, ışıklar veriyorlar. Ee, oradan hareketle biz özellikle otelciliğe odaklanan, hatta ve hatta biraz da şehir otelciliğine odaklanan bir yapı.
Güzel.
Ama içinde muhakkak ki tatil köyü işletmeciliği de var.
Muhakkak.
Kendi uzmanlık alanları da var öğrencinin seçebileceği üçüncü ve dördüncü sınıfta. Golf yönetimi, e, spa ve wellness yönetimi, e, hava yolu catering
Marina ve yat işletmeciliği var. Havayolu işletmeciliği var.
Çok güzel.
yönetimi e, ve yat ve marina yönetimi gibi alt alanlarda da uzmanlık isteyen öğrenciye
Peki bu iki bölümde de tabii ki hani bir otel e, kurmak zor bir olay ama girişimcilik de hani bunun bir parçası olması lazım. Gastronomide de öyle. Hani illa bir yere girmek değil de hani belki iki üç arkadaş birleşip kendimiz butik olur, otel olur, butik bir restoran olur. Hani bu, bunu nasıl öğrenciye kazandırabiliyoruz?
Şimdi Özyeğin Üniversitesi zaten girişimcilerin, öğrencilerin girişimci olmaları için çok fazla çaba sarf ediyor.
Hı hı.
Bu sadece evet bizim yüksekokulumuza ait olan bir şey değil bu.
Hatta bu konuda da bölüm de açıldı zaten, değil mi? Evet. Hı hı. Hı hı hı.
Mesela e, benim gastronomide e, bir öğrencim var. Kendisi e, yurtların içinde yer alan bir e, kafeteryaya benzer bir yer kendisi işletiyor.
Ne güzel. Hı hı hı.
E, gastronomi bölümüne geçiş yaptı. Bizim bölümde değildi ama e, bu da güzel bir örneği işin açıkçası.
Hı hı.
E, ve e, gastronomiye başladı kendisi ve çok da tabii ki hem memnun hem de dediğim gibi yani biz verdiğimiz eğitimlerle de onu daha da fazla desteklemeye de çalışıyoruz bu e, dediğim gibi demin bahsettiğim işte e, e, yönetimle ilgili yönetim muhasebesi, hukuk dersimiz bile var. Bunlarla geliştirmeye çalışıyoruz öğrencileri. Bir şey daha söylemek istiyorum. Bizim de danışma kurulumuz var. Yani aynı yüksekokul içinde otel yöneticiliği danışma kurulu, bir de gastronomi e, ve mutfak sanatları danışma kurulu da var. Yine Aydın Bey'in bahsettiği gibi orada da e, endüstriden, sektörden gelen kişilerden Ve kişilerde, kişilerle buluşuyoruz, öğrencileri de buluşturuyoruz. Onlar gelip bize seminer de veriyorlar. Dolayısıyla gençleri gerçek hayata hazırlamaya çalışıyoruz.
Hazırlıyoruz. Aynı şey sizin bölüm için de geçerli galiba, değil mi?
Girişimci yapmaya çalışıyoruz. Tabii aynısı ama şeyler farklı, danışma kurulları farklı.
Peki yine hani e, anlayışla karşılayın, belki hani hata yapıyorsam özür dileyim. E, bu alanlardaki bilgim tabii ki çok derin değil. Mesela otel e, dediğimizde bir İsviçre hemen canlanır gözümüzde. Bir gastronomi dediğimizde bir İtalya veya Fransa canlanır.
Fransa.
Zannediyorum ki hani eğitim konusunda onlardan aşağı kalır bir yanımız yok herhalde, değil mi? Peki uygulamada bir fark çıkıyor mu?
Kesinlikle.
Mesela baktığımızda burası turizm ülkesi, aynı İsviçre veya İtalya gibi. Ondan sonra şeye baktığımızda arkada çok derin bir e, tarihimiz, kültürümüz de var. Evet. Ortak bir soru olsun. Buyurun.
Ee, ortak şöyle e, tabii farklılıklar var ama gastronomi açısından hani teknikler farklı.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Mesela bizim e, şeflerimiz var. Fransa'dan gelen Fransız şeflerimiz.
Aa, çok güzel. Hı hı.
Dünyanın değişik yerlerinde çalışmış kişiler. Tabii Fransız mutfağının ağırlığı hissediliyor.
Hı hı hı.
Bizim yine gastronomi ile e, bu e, Fransız aşçılık okulunun bir anlaşması var.
Hı hı.
Bilemiyorum ismi söylemek uygun olur mu olmaz mı?
Hı. Yok, söyleyebilirsiniz tabii ki.
O zaman memnuniyetle söyleyebilirim.
Bilgi. Hı hı, tabii ki.
E, Fransız çok bilinen e, yüz on sekiz yıllık geçmişe sahip Le Cordon Bleu adlı e, aşçılık okuluyla ortak e, anlaşmamız var.
Hı hı. Çok iyi.
E, ve mutfak derslerimiz e, Le Cordon Bleu master şefleri ve şefleri tarafından veriliyor.
Çok iyi. Hı hı.
Onların materyallerini kullanıyoruz ve onların teknikleri ve onların dediğim gibi bütün mutfak derslerinde onlarla işliyoruz.
Hı hı hı. Hı hı hı.
E, tabii onun çok büyük bir katkısı oluyor çünkü çok saygın bir kurum.
Hı hı.
Le Cordon Bleu aynı zamanda bizim öğrencilerimize de e, ders verme imkanı oluyor.
Peki otel... Hı hı.
Bu bizim için de çok değerli.
Hı hı.
Biz ayrıca e, Swiss Hotel'le ve The Marmara grubuyla e, iki tane protokolümüz var.
Çok iyi. Hı hı. Hı hı.
Bu protokol çerçevesinde özellikle staj ve mezuniyet sonrasında iş yerleştirmede öğrencilerin, öğrencilerimiz için öncelik tanınacak.
Hı hı. Güzel. Hı hı.
E, şimdiden stajyerlerimiz bayağı rağbet görüyor.
Hı hı.
Bu benim için de bir ön gösterge ki mezunlarımız da e, sektörde bir yer edinecekler.
Hı hı. Çok iyi. Valla şöyle hani gene baktığımız zaman şu alanlarda iş sıkıntısı olmaz herhalde. Değil mi? Daha hatta mezun olmadan da
Olması pek söz konusu değil.
Çalışan öğrencilerimiz var çok.
<laughs> çalışıyor, çalışırlar. Bir de cevvalse artık gider yani.
Evet.
Bu
Öyle
Kesinlikle, kesinlikle.
böyle, değil mi?
öğrencilerimiz var. Şu anda çalışan, gönüllü staj yapan, stajlarına devam eden çok öğrencimiz var.
Çok iyi. Hı hı. Çok iyi. Peki son olarak gençlerimize ne söylemek istersiniz?
Çok memnunum.
Süremiz doldu ama otel yöneticiliği ile ilgili.
Öncelikle e, mesleği seveceklerinden, sevdiklerinden emin olmaları ön koşul.
Bir de dinamik bir meslek.
Gel, kesinlikle öyle. E, masa başı olan yerler var. E, de biraz evvel dediğim gibi muhasebe, satın alma, belki insan kaynakları biraz daha arka planda olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama burası hareketli bir meslek. E, insanlarla iç içe olan bir meslek.
Ve sonucu hemen alabiliyorsun. Değil mi?
Aynen öyle. E, hızlı karar verebilmeyi gerektiriyor.
Evet, iyi de kötü. <laughs> Kesin.
E, müşteriye kültürleri iyi tanımak gerektiriyor.
Evet. Gastronomi?
Ee, çok güzel bir bölüm. İlgisi ve bilgisi olan öğrencileri bekliyoruz. Ee, sayısal derslerimiz olduğunda tekrar hatırlatıyoruz.
Hadi bakalım Özyeğin Üniversitesi'nin bu bölümlerine gidelim diyoruz.
İyi bir deneyim olacaktır diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, e, bize ayrılan süre burada sona erdi.
Sağ olun.
Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.